Evet, selamlar herkese. Kartlar kısmından ulaşabileceğiniz konsept değiştirme videosunda bahsettiğim gibi oyun videolarına geçmeye karar verdim. İlk videoda FM videosu olacak. İlk oyun videosu da FM videosu olacak. Hemen şu oyuncu, hemen yeni transferimizi bir kadroya dahil edelim. Ondan sonra hemen bir transfer işlemi başlatacağız. Önce bir transfer geçmişimize bakalım. Fazla bir transfer yapmadım. Şunları saymazsak tabii. Onları ben yapmadım. Transfer yaması yüklenip FM20'ye. Yeni Malatya'yı kura çekilişinden çıktı. Profilim öyle fazla üst düzey değil. Görüyorsunuz. Dur. Özellikleri şey yapmadım. Özellikler neredeydi? Görmüyorum gözümün önünde. Özelliklerim böyle fazla üst düzey bir şey oluşturmak istemedim açıkçası. O yüzden fazla üst düzey değil, daha çok ilerleyen yıllarda gelişecek bir kariyer açtım. Uzun soluklu bir kariyer olması istediğim için. O yüzden böyle bir kariyer açtım. 5 büyükleri dahil etmedim. Başakşehir, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor. Onları dahil etmedim kura çekilişine o yüzden. Bir transferlerimizi tanıtayım. Dediğim gibi şunlar transfer yamasıyla geldi. Şunlar. David Ndinga kontra atak taktiğiyle, kontra atakla oynayacağım için 4 büyüklere, 5 büyüklere karşı. Bu yüzden bir Ndinga'yı almak istedim. Gördüğünüz gibi yani yeni Malatyaspor gibi Anadolu kulüpleri için güzel bir şey, güzel bir oyuncu. Dengeli bir pozisyon. Ama vizyonu biraz düşük ama yapacak bir şeyim yok açıkçası. 206.000 maaş verdim. Maaş biraz fazla mı verdim? <laughs> Neyse. Zaten 2 yıllık sözleşme imzaladım. O yüzden fazla değil. Sol bek açığımız vardı. Açıkçası sol bek bulamadım. Klişeye de boşta ama o kadar para vermek istemedim. 2 milyon falan istiyordu çünkü. 2 milyon falan istedi çünkü. O yüzden bu sezon böyle biraz sol bek sıkıntısı çekeceğim. Bunu idareden kiraladım. Gene bunun 2 senelik sözleşmesi var. Karar alması biraz düşük. Pozisyon alması, soğukkanlılığı biraz düşük ama yedek olarak kullanacağım. Alternatif oyuncu olarak. Pek de yapabileceğim bir şey yok açıkçası. Gördüğünüz üzere.
Onun dışında herhangi bir transfer yapmadım. Teknik ekibi değiştirdim. Teknik ekibi değiştirdim. Ufak tefek eklemeler yaptım. O kadar. Kimi çıkarmamız lazım? Ahmet Yıldız'ı çıkarsak olur. Ahmet'i mecbur çıkarmak zorundayız. Hazırlık maçlarını ellemedim. Böyle güzeldi yani. Böyle takıma geldiğimde bunlar hazırlık maçlarıydı. Güzel, ellemedim. O yüzden ilk maçımız Ofspor'lu olacak. Asıl değişikliği ikinci sezon. İkinci sezonda yapmayı planlıyorum. Yani bu sezon sonunda yapmayı planlıyorum. Transferler olsun. Çeşitli transferler olsun. Kadroyu baştan aşağı o zaman değiştireceğim. Şimdi değiştirmeyi düşünmüyorum. Bu arada taktik şöyle bir kanat oyunu bir taktiği yaptım. Burada bakmayın Olcay Şahan olduğuna. Asıl sağ bekimiz beyefendi Cueva dönecek. Tatilde beyefendi 29 Temmuz 28 Temmuz'da dönecek. Olcay ile ikisinin kanadını değiştireceğim. O yüzden şimdilik idareden oynattım. Olcay Şahan'ın sol ayağı orta derece olduğu için gördüğünüz gibi. Onu da oynatmak istemedim ters ayakta kalmasın diye. O yüzden böyle bir taktik uyguladım. Başarılı olup olmayacağımızı göreceğiz. Onun dışında kullanmayı planladığım asıl taktik şu. Bu ama bunu bu sezon kullanmayacağım muhtemelen. Bu taktiği bu sezon kullanmayabilirim. Kullanmayacağım büyük ihtimal. Yeni transferlerle birlikte kullanacağım bu taktiği. Bir dahaki sezon yani kullanmayı planlıyorum. Maça başlayabiliriz. Şu sesi kısayım hemen. Bir dakika. Tamam, neyse. Takım ekranında niye bu kadar takıldım bilmiyorum. Takım konuşmasında niye bu kadar takıldım bilmiyorum. Bu arada Chatengine kullanıyorum oyunu hızlandırması için. Ondan da bilginiz olsun. Daha oyun sesi çok fazla. Niye ayarlamaları yapmadım ya? Bir dakika.
FM'nin sesi hoparlörden çıkıyor. İlginç. Bir dakika, hemen geliyorum. Geldim. FM'de ilginç bir sorunla karşılaştım da. O yüzden videoyu bölmek zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın şimdiden. Yapma ya. O nasıl kaçar? Biraz hızlandır. Çok az hızlandıralım. Dediğim gibi oyunu çetengine ile hızlandırıyorum. Öbür türlü sezon bitimine yaşlanırız. Çünkü. Yapma ya. Hocam o faul değil mi ya? Allah Allah, nasıl faul değil ya? Adamla orada tabiri caizse affedersiniz uzun eşek oynadılar resmen. Faul vermedi. İlginç. Ya da bizim arkadaş kendi düştü. Şunu belirtmek isterim yani açıkçası çok iyi bir FM oyuncusu olduğumu söylemiyorum. Yani hatalar yapıp kötü oynarsam şimdiden kusuruma bakmayın. Ortalama bir FM oyuncusuyum. O yüzden bunu da belirtmek istedim. Herrera aferin. Bari spikerlik yapayım, konuşacak bir şey bulamıyorum. <laughs> Lukoki korner kullandı. Ahmet Cebake. Bu arada Ahmet'i asıl orta sahamız tatilde olduğu için Ahmet'i çıkardım mecburen. Onu da belirtmeyi unuttum. Umut Bulut. İşte bu. Çok güzel serbest vuruş organizasyonu. Müthiş bir gol.
Umut Adem Büyük. Umut Bulut diyecektim. Adem Büyük. <laughs> Olcay Kapo topu Olcay yapan olmadı. Defans arkası toplarda sıkıntı yapacağız ya. Güzel. Oyuncular güzel oynuyor ya. Gerçi off sporla yapıyoruz. Off spor küçümsemek açısından demiyorum, yanlış anlamayın. Hazırlık maçı bize göre düşük bir hazırlık maçı. Yeni Malatyaspor'a göre düşük bir seviyede hazırlık maçı yapıyoruz. Ona belirtmeye çalıştım. Olcay orada plase vuramıyor musun ya? Gerçi orada plase vursaydı Türkiye'de oynamazdı. Neyse. Güzel kurtardı Herrera ya. Güzel. Olmadı. Koki oyuncu değiştirelim hemen. Semih Kaya, Mustafa Akbaş alalım. Çakılı stoper yapalım. Sukuyev, Fatih Aytun. Yemedi. Lukokiv Vallas. Çok güzel. Bu kadar duran top şeyi beklemiyordum. Neden? Bu kadar duran top, güzel bir duran top performansı beklemiyordum. Güzel. Bu arada duran topları taktiğini ayarlamadım hiçbir şekilde. Ses bana fazla geliyor biraz. Bir dakika, şunu kendimden bir kısayım. Gerçi hoparlörde sorunu. O sorunu çözeceğim. Benden kaynaklı, siz fark etmeyeceksiniz muhtemelen de. Videonun sesi biraz az çıkıyorsa o yüzdendir, kusura bakmayın. İlk defa böyle bir hatayla karşılaştım çünkü. FM'de. Hadi be Lukoki.
Tamam Ali abi, onu da
Zeki Yavru gir bakalım. Vallas yerine Gökhan Akkan. Sadece benim mi Gökhan Akkan deyince kaleci Rize Spor'da oynayan kaleci Gökhan Akkan aklıma geliyor. Sen ne oynuyorsun abim? Sen de pivot santraforsun. O zaman Umut'la seni yer değişeceğiz. Kubilay gerçi. O zaman Umut Bulut'u çıkarmayacağız canım. İki tane pivot santraforla oynayamayız. Yemez. Sen iki yönlü orta saha oynar mısın? Uzaktan şutun ve bitiriciliğin düşük ama oynarsın ya. Oo, ben bu gole şapka çıkartırım. Ben bu golün önünde eğilirim. Öyle bir vurdu ki Ahmet Yıldız. Şiir gibi attı resmen. Güzel. Beklediğim gibi güzel bir hazırlık maçı bu maç geçirdik. Orta kafa gol sistemi oynuyorum dediğim gibi. Takıma göre taktik. İkinci sezonda farklı bir taktik oynayacağım. Bu sezon yaşarsak muhtemelen sol bekten sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. En büyük sıkıntı. Adam bulamadım gelecek. Bize gelmek isteyen sol bek bulamadım. O yüzden. Güzel bir performans geçirdiniz çocuklar, aferin. Diyelim. Ben şu Çetengine'yi hızlandırayım. Ben oyunu kaydederken ben de kaç dakika olduğuna bakayım. 8 dakika daha var. Tamam. Daha var.
Muhtemelen hazırlık dönemini atlarım bu video bitiminde. Eğer hazırlık döneminde de oyna diyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada Berk Yıldız'ı gönderelim. Sol kanatta bir fazlalığımız var çünkü. Hazırlık döneminde oyna, izleriz biz diyorsanız yorumlarda belirtin. Aksi takdirde geçeceğim hazırlık döneminde. Direkt Fenerbahçe maçına geçeceğim. İlk maç Fenerbahçe görünüyor. Fenerbahçe, Başakşehir, Beşiktaş, Trabzonspor. Çok aşırı bir zorluk. Zorlu bir maç. Oyuncu satışları sorumlusu olarak onunla ben mi konuşayım? Ne Joker yedek. Git abim sen. Ne yapacaksın sen? Açıkçası güzel. Güzel. Gitsin. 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 Sıkıntı yok. Bir dakika. Hemen. Hemen affınıza sığınarak hemen bir şeye bakmak istiyorum. Evet. Tamam. 16 dakika olmuş. Önceki videonun, kestiğim videonun süresine baktım da kusura bakmayın. Kestim mi burayı bilmiyorum. Kesmediysem 10 saniye ileri, ileri sarabilirsiniz. Sağ boyutlarını değiştirmiyorum şu an için. Hado be. Alalım. Şu an gelecek olan FM dışında gelecek olan serilere karar vermedim. Karar verince ilerleyen videolarda size bahsederim. Semih, Harfes, yapma Adem, Adem büyük. Nasıl yedik o golü biz ya?
Herrera topu elinden kaçırmasaydı iyiydi. What? Amaç neydi? O pastaki amaç neydi? Anlamadım. Neyse. Kaptık topu sonuçta. İşte bu Umut Bulut. Takım şu an tam istediğim futbol oynamaya başlıyor yavaş yavaş. Defans arkasına çok top yiyoruz ya. O FM20'nin sorunuydu yanlış hatırlamıyorsam. Yok, o karşı karşıya pozisyonlardı. Pardon. Defans arkasına top yemeyi çözmemiz lazım bizim. Şu an iki maçta. Anladığım kadarıyla. Olcay. Güzel. Umut Bulut 3-1. Hafez. Sol kanada ver. Yapma ya. Sol kanada ver abi ya. Niye geri dönüyorsun anlamadım yani. Adem güzel bir vuruştu ama gol olsaydı iyiydi. Ahmet çok az farkla ya Umut Bulut. Oo, çok güzel bir vuruş ama aynı şekilde güzel bir kurtarış. Hadi be.
Bu maç bitince videoyu sonlandırırız o zaman. Dediğim gibi hazırlık maçlarını görmek istemiyorsanız, sen oyna direkt sezona geç diyorsanız bunu yorumlarda belirtmeniz yeterli. Hazırlık maçlarını görmek istiyoruz diyorsanız da gene yorumlarda belirtin lütfen. Fofana'yı değiştirelim. Umut kalsın oyunda da. Bir dakika. Aslında sen yapamazsın. Yok, yapamazsın. Çalışkan forvet. Endinga güzel. Fofana 4-1. Koşu yoluna pas yapar. Pas yapalım bari. Kaptırılan top. Gene bir kaptırılan top ve yenilen gol. Stoperler defans attı genel olarak sıkıntı. Defans hattımız sıkıntılı. Ona bir takviye lazım devre arasında yapacağız onu muhtemelen. En azından bu sezon yedek alabilirim hemen ya. Şöyle Türk bulabilirsem, yabancı sınırım doldu çünkü. 14 oyuncuyla. Umut Bulut kullansın, fark etmez. 30 şut mu? Vay arkadaş. <laughs> No. Çok güzel bir gol. 6-2. Bu kadar büyük bir skor beklemiyordum açıkçası. Vallahi bu kadar büyük bir skor beklemiyordum. Bayern Münih kesildi bir anda takım. Oğuzhan, uzaklaştırın onu. Aferin.
Yok abi, bizim şu defans stoper sıkıntımızı çözmemiz lazım. Bana güzel Türk stoper lazım. Yabancı sınırım dolu. Olmadı devre arasında yabancı bir oyuncuyu satıp bir stoper alacağız. Yapacak bir şey yok. Orta. Harfes. Of, Endinga. Bakayım videonun dakikasına. Aynen. O zaman burada bu videoyu bitirelim. Tekrar etmek istemiyorum. Tekrar ediyorum. Hazırlık maçları oynamamı istiyorsanız, oynadığım zaman video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Her türlü önerilerinizi yorumlar veya mail adresimi hakkımda kısmında bulunan mail adresime bekliyorum. Görüşmek üzere.